Klasik akıllı saat modelleri sevenleri şuraya alalım çünkü bu akıllı saat tam sizlere göre. Evet, bugünkü videomuzun konuğu Watch Classic arkadaşlar ve bu klasik akıllı saatimiz gerçekten çok güzel özelliklere sahip. Watch Classic akıllı saatimiz ve buna benzer birçok teknolojik ürün için Teknodrone'un web sitesini ziyaret edebilirsiniz ve oradan güvenli bir şekilde online olarak satın alabilirsiniz. Ayrıca Watch Classic akıllı saatimiz ve buna benzer birçok akıllı saat kulaklıkla ilgili paylaşım yaptığımız Instagram hesabımıza da sizleri bekliyoruz. Klasik severlerin beğenisini toplayacak bu akıllı saatimizin detaylarına isterseniz hep birlikte bakalım. Akıllı saatimizin öncelikle kutusundan başlayalım. Şöyle bir kutu karşılıyor bizleri sevgili arkadaşlar. Gayet güzel, sade bir kutumuz mevcut. Kutunun üzerinde akıllı saatinizin hangi renk olduğunu belirten bir sticker'ı da mevcut. Yani akıllı saatimizin şurada gördüğünüz gibi toplamda iki farklı rengi bulunuyor. Biri gri metal renkli çerçeveli, biri de siyah arkadaşlar. İkisinin de çok şık göründüğünü söyleyebilirim. Akıllı saatimizin öncelikle kayış hissiyatını çok beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Çok güzel bir plastik malzemeden üretilmiş. Böyle dandik kalitesiz bir malzeme kesinlikle değil. Güzel bir hissiyat veriyor sizlere. Ayrıca yirmi milimlik standart kayışlar olduğunu da belirteyim arkadaşlar. Yani dışarıda birçok kayış seçeneğiniz de mevcut. Saatimizin alt kısmında çeşitli sensörlerimiz bulunuyor. Şöyle yan tarafa baktığımızda iki adet butonumuz var. Üstteki buton, alttaki buton, ikisi de çalışıyor. Bu tarafa baktığımızda şurada bir hoparlör deliğimiz var. Şurada çerçevemiz var arkadaşlar. Bu çerçeve dönmüyor ama çerçevenin bir özelliği var ki bu akıllı saatin ekranını hem darbelerden hem de çizilmelerden koruyan bir çerçeve. Bu çerçeve dışa doğru gördüğünüz gibi, dolayısıyla ekran daha iç tarafta kalıyor. Yani bir darbe geldiğinde direkt ekrana değil de çerçeveye gelecektir. Yani kolunuzu bir duvara sürttüğünüzde şu buradaki çerçeve çizilecektir. Ekranınıza herhangi bir şey denk gelmeyecektir. Bu da gayet güzel düşünülmüş arkadaşlar. Bu akıllı saatimiz böyle klasik tarzda yuvarlak bir akıllı saat. Tasarım olarak da güzel olduğunu söyleyebilirim. Evet, öncelikle akıllı saatimizin ekranından başlamak istiyorum ki gördüğünüz gibi Always On Display iki akıllı saatimizde de mevcut. Kullandığınız temaya göre ya klasik ya da dijital Always On Display'imizde çalışıyor arkadaşlar. Şuradaki klasikti mesela, buradaki de şu anda dijital olarak çalışıyor ve yeşil renkli olması da akıllı saatimize ayrı bir hava katıyor. Akıllı saatimizin öncelikle ekranından başlamak istiyorum ki en iddialı olduğumuz bölümlerden biri ekranımız arkadaşlar. Çok canlı, yüksek çözünürlüklü AMOLED bir ekranımız bulunuyor. Piyasada bulabileceğiniz en iyi ekranlı akıllı saatlerden biri şu anda karşınızda duruyor ki gördüğünüz gibi renklerde gayet canlı gözüküyor. Evet, gördüğünüz gibi çok canlı bir ekranı var. Renkler çok canlı. Mavi, yeşil, sarı, kırmızı hepsi çok güzel duruyor arkadaşlar. Gerçekten ekranını beğendiğimi söyleyebilirim. Ekranıyla birkaç adım öne çıkan bir akıllı saat olduğunu söyleyebilirim. Sizler de görüyorsunuz. Normalde burada şu anda odada çok fazla ışık var. Çok fazla ışık olmasına rağmen en yüksek parlaklıkta değil ve ekranı çok net bir şekilde okunabiliyor. Bu güneş ışığı altında da çok net bir şekilde okunabildiğini gösteriyor bizlere arkadaşlar. Ayrıca akıllı saatimizin ekran boyutunun, kasa boyutunun da kırk altı milim olduğunu söyleyebilirim. Çok büyük değil, çok da küçük değil arkadaşlar. Yukarıdan aşağı doğru kaydırdığımızda kontrol merkezi karşılıyor bizi. Burası detaylı bir şekilde sıralanmış. Ayrıca buradaki artı butonuna basarak diğer uygulamaları da buradan, kısa yolları da buraya ekleyebiliyorsunuz. Bir sürü farklı kısa yol var ve gerçekten bu akıllı saati özellikle kullandığımız zaman çok stabil, çok hızlı ve animasyonlarının çok güzel çalıştığını düşünüyorsunuz söyleyebilirim ben de arkadaşlar. Kolunuzda kesinlikle dandik bir akıllı saat taşımıyorsunuz, taşımayacaksınız bu akıllı saati alırsanız. Soldan sağa doğru kaydırdığımızda bildirim bölümü geliyor. Aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımızda menüye ulaşıyoruz. Sağdan sola doğru kaydırdığımızda da widgetlara geliyoruz ki burada birçok widget var. Beğenmediğiniz widgetlar varsa ya da eklemek istediğiniz widgetlar varsa artıya basıp birçok widget seçeneğine de ulaşabiliyorsunuz. Tuşlardan da bahsedelim. Üstteki tuş ve alttaki tuş ikisi de çalışıyor. Üstteki tuşa bastığımızda egzersiz bölümüne giriyoruz ki burada birçok egzersiz seçeneğiyle karşılaşıyoruz. En alta girdiğimizde daha fazlaya tıklayıp diğer egzersiz seçeneklerini de buradan görebiliyoruz. Yine saatin çok hızlı çalıştığını söyleyeyim. Çift çekirdekli bir işlemci kullanılmış. Gördüğünüz gibi çok hızlı, çok stabil ve animasyonları da gayet iyi. Bir akıllı saat aldığınızda özellikle ekranının çok iyi olması önemli, çok hızlı çalışması önemli, animasyonlarının pürüzsüz, ekranının da kaliteli olması önemli. Bu akıllı saatte hepsi var arkadaşlar. Evet, alttaki butona bastığımızda da menüye giriyoruz ki burada menüde uygulama ikonlarımızı görüyorsunuz. Çok tatlı, çok hoş ikonlar karşılıyor bizi. Ayrıca buradaki menü stillerini değiştirebiliyoruz. Toplamda dört farklı menü stili de var. Şurada yine farklı bir menü stili. Şuraya basıp liste menü stili. Diğer menü stili çok önemli değil ama şöyle bir menü stili de var arkadaşlar. Evet, biz liste menü stilini seçelim ve buradan devam edelim. Telefon bölümünde aramalar yapabiliyorsunuz. Kişilerinizi, favorilere eklediğiniz kişileri buradan görebiliyorsunuz. Klavye bölümünden de aramalar yapabilirsiniz.
Şöyle bastığımızda arama yapabiliyoruz. Evet, buradan kapatalım ve gelelim arkadaşlar, devam edelim. Mesajlar bölümünde bildirimleri görüyoruz. Kalp atış hızında burada kalp atışımızı yine test edebiliyoruz. Evet, kalp atış hızı buradaydı. Şöyle aşağı doğru indiğimizde uygulama mağazası var. Burada haritalar bölümü var. You and Me, şöyle bu akıllı saatten başka tanıdıklarınız kullanıyorsa birbirinizi ekleyip buradan konumunuzu görebiliyorsunuz. Kan şekeri buradan ölçülüyor. Nefes egzersizi burada yapılıyor. Video uzaktan kontrolü de bu da şu şekilde. Bir TikTok'ta ya da Instagram'da Reel falan kısa videolar izliyorsanız buradan e, telefonunuza dokunmadan videoları ileri geri yapabilir, seslerini açıp kapatabilir ya da beğenebiliyorsunuz. Kısa yol gibi düşünebilirsiniz. Şurası ChatGPT oluyor arkadaşlar. Evet, çok hızlı şöyle. Şu ChatGPT oluyor arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi Türkçe çalışmadığı için gerek yok. Burada e, İngilizce bir şeyler sormamız gerekiyor. Şöyle aşağı doğru indirdiğimizde egzersiz bölümü var ki az önce göstermiştim. You and Me'yi de göstermiştim. Aktivite kaydında günün özetini görebiliyorsunuz. Müzik kısmında çok güzel bir teması var ve burada telefonunuzun müziklerini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Sesli asistan. Sesli asistandan da yine Siri'ye bağlanabilir veyahut Android kullanıyorsanız da buradan Google Asistan'a bağlanabilirsiniz. Pusula var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Şu şekilde kalibrasyon yapıyoruz. Şöyle gayet güzel temalı bir pusulamız var. Uykuyu buradan ölçüyor. TikTok az önce gösterdiğim uzaktan video kontrolüydü. Telefonumu bul. Nefes egzersizi. Sayaçlar var burada arkadaşlar. Çeşitli sayaçlar kurabiliyorsunuz. Yani geriye sayım burada şöyle başlatıp geriye doğru saydırabiliyorsunuz. Stres ölçümü burada yapılıyor. Araçlar bölümüne girelim. Takvim, hesap makinesi, yine sayaç burada var. Kronometre, alarm, fotoğraf. Telefonunuzun fotoğrafını buradan kontrol edebiliyorsunuz. Yani uzaktan fotoğraf çekebilirsiniz. N F C yine bu akıllı saatimizde mevcut. Pusula ve uyarı, uyarıyı da göstermek istiyorum. Şöyle bir ses çalıyor. Ayrıca acil arama kişisi eklerseniz buradan onu da arayabilirsiniz. Su boşaltma, su boşaltmada şu şekilde bu akıllı saat tabii ki su geçirmez ama olur da suya soktuğunuz hoparlörleri vesaire su alabiliyor. Bunu boşaltmak için de burayı çalıştırıyorsunuz. Hem çok güçlü bir titreşim veriyor hem de tiz bir ses çıkarıyor hoparlörden. Dolayısıyla hoparlöre giren sular bu şekilde boşaltılıyor. Telefonumu bul ve kartvizit bölümü de burada. Buradan menü stillerini ayarlayabiliyoruz. Buradan ödeme yöntemlerini ekleyebiliyoruz. Şuradan ayarlara giriyoruz. Kronometre, hava durumu. Hava durumunu da hemen gösterelim. Hava durumunu detaylı bir şekilde bir hafta boyunca bize gösteriyor. Gayet güzel bir temasının olduğunu söyleyebilirim. Alarm, kandaki oksijen miktarı da yine buradan ölçülebiliyor.
Ayarlara girelim. Ayarlar bölümünde bildirimlerle ilgili çeşitli ayarları buradan seçebiliyoruz arkadaşlar. Aşağı geldiğimizde genel kısmında saatimizle ilgili çeşitli ayarlar yine burada mevcut. Rahatsız etme bölümünü buradan ayarlayabiliyorsunuz. Pil tasarruf modu da yine buradan aktif edilebiliyor. Ekran parlaklığı ve ekranla ilgili diğer ayarlar da bu seçenek altında mevcut. Buradan sürekli açık ekran vesaire her şeyi aktif edebiliyoruz. Evet, burada yine menü stillerini seçebileceğimiz bir yer var. Ses titreşimle alakalı tüm ayarlar yine buradan yapılabiliyor. Ekranımıza parola ekleyebiliyoruz. Dolayısıyla bizden başka kimse bu akıllı saati kullanamıyor. Tuş tanımı bölümünde alt tuşa çeşitli görevler ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Uzun bastığımızda sesli asistan çalışırken bunu buradan değiştirebiliyoruz. Saat ayarlarını buradan manuel olarak yapabiliyoruz. Yani saati yanlışsa, farklıysa, farklı bir saat kullanmak istiyorsanız da buradan ayarlayabilirsiniz ama ayarlamanıza gerek yok. Zaten telefonunuzu bağladığınız zaman direkt saat otomatikman düzeliyor. Sağlık uyarılarını buradan çeşitli ayarlar yapabilirsiniz. Hareketsiz kalma, su içme, bir şeyler onları hatırlatan bölüm. Pille ilgili detayları buradan görüyoruz. Masa saati de saatimizi olur da geceleyin şarja takarsak masa saati bölümü açık olursa dijital saat burada yanıyor ve bir masa saati gibi görünüyor. Bu şekilde bir ayar da mevcut burada. Akıllı saatlerimizde bulunan temalardan da bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz üzere bir temamız mevcut. En beğendiğim tema da bu arkadaşlar. Çok güzel bir tema. Ayrıca kullandığınız kayışa ve sevdiğiniz renklere göre de farklı farklı renklerde aktif edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi AMOLED bir ekran kullanıldığı için çok iyi, çok kaliteli bir ekranı var. Siyahlar falan çok güzel duruyor arkadaşlar. Ekrana basılı tuttuğumuz zaman diğer temalar da karşımıza çıkıyor. Hareketli temalarımız, güzel temalarımız mevcut. Ayrıca uygulama üzerinden de istediğiniz temaları yükleyebilirsiniz. Favorilerimden biri de bu temaydı arkadaşlar. Bu da çok güzel duruyor. Şu şekilde yana doğru kaydırdığımızda diğer temaları da görebiliyoruz. Evet, diğer favori temam da buydu arkadaşlar. Bu da çok güzel duruyor. Saatimiz Wear Fit Pro isimli uygulamayı kullanıyor. Saatimizi kurabilmemiz için akıllı telefonumuzda öncelikle Bluetooth'umuzun açık olması gerekiyor. Uygulamaya girip şu ekipman bölümünden cihaz ekle kısmına girmemiz gerekiyor. Tabii uygulamamız biraz reklamlı bir uygulama. Gördüğünüz gibi saatimiz çıktı. Şurada bağlana basıyoruz. Evet, bağlantı isteği geldi ve bu şekilde akıllı saatimiz bağlandı. Bu akıllı saati satın aldığınızda muhtemelen bağlanır bağlanmaz bir güncelleme seçeneği gelecek. Bunu güncellemek için de zaten şuradaki turuncu butona basmanız gerekiyor. Şöyle indirip akıllı saatimize yükleyecektir.
Evet, akıllı saatimiz güncellendi. Herhangi bir değişiklik yok ama bizim fark etmediğimiz, bilmediğimiz muhtemelen bazı şeyler eklenmiştir akıllı saatimize. Tabii saatimiz kapandı. Şu an açalım saatimizi. Evet, akıllı saatimiz açıldı. Buradan çeşitli temaları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü farklı temayı buradan seçebiliyorsunuz. Beğeninize göre, isteğinize göre herhangi bir tema yükleyebilirsiniz. Ücretli, ücretsiz birçok tema uygulama mağazasında bulunuyor. Ayrıca özelleştirmek bölümüne gelip kendiniz de herhangi bir tema oluşturabilirsiniz ki buradan basıyorsunuz. Herhangi bir fotoğraf seçiyorsunuz. Evet, buradan bir Teknodrone fotoğrafımızı seçtik. Done diyelim. Şöyle seçtik. Buradan bu şekilde bir fotoğrafta yine tema olarak yükleyebiliyorsunuz ki şu anda saatimize gönderiliyor. Evet, gördüğünüz üzere Teknodrone fotoğrafımızı tema olarak saatimize yükledik. Uygulamayı tanıtmaya devam edelim. Böyle geri geldik arkadaşlar. Buradan aşağı doğru indiğimizde akıllı saatimizle ilgili birçok ayarı buradan görebiliyoruz. Uygulama pazarına girdiğimizde burada çeşitli uygulamaları akıllı saatimize yükleyebiliyoruz ki burada gördüğünüz gibi ChatGPT de var arkadaşlar. Bu ChatGPT bu akıllı saatte mevcut uygulamalar bölümünde ama Türkçe dil desteğini şu anda sunmuyor. Sadece İngilizce dilinde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Eğer akıllı saatinize bildirim gelmiyorsa özellikle şu bildirim kısmını muhakkak kontrol edin. Gördüğünüz gibi tüm uygulamalara, her şeye izin vermiş durumdayız. Bu izinleri vermezseniz sizlere bildirim gelmeyecek. Sık görüşülenler kısmında da istediğiniz kişileri buradan ekleyebiliyorsunuz. Cüzdan bölümünde yine çeşitli ödeme araçlarını ekleyebiliyorsunuz ki Türkiye'de bunlar desteklenmiyor. Kartvizit bölümünde çeşitli uygulama, yani sosyal medya e, kartvizitlerini oluşturup buraya yükleyebiliyorsunuz. Telefonunuzda, saatinizde de gözükecektir. Saatimi bul diğer ayarlar bölümünde de yine saatimizle ilgili çeşitli ayarlar var. Plan yönetimi de burada takvimler var. Onun dışında da herhangi bir şeyimiz yok arkadaşlar. Ana sayfayı göstermek istiyorum. Ana sayfamız bu şekilde saatimizin özetini veriyor. Kalori vesaire her şeyi buradan görebilirsiniz. Saatimizden de egzersiz başlatabiliriz. Burada uygulamayla ilgili bir bölüm var. Saatimizle ilgili değil. Ekipman bölümünde saatimizle ilgili tüm ayarları yapabiliyorduk arkadaşlar. Bunun dışında uygulamamızda herhangi bir şey mevcut değil. Evet, bu videoda sizlere Watch Classic isimli akıllı saatimizi anlattık. Bu akıllı saatle ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa, değinmediğimiz şeyler varsa videonun yorum bölümüne mutlaka yazmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bizlere destek olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.